İyi günler. Bugün mini bir proje ile karşınızdayım. Bu şekilde bir hesap makinesi yapacağız. yirmi gireceğiz. Yani sayı gireceğiz. Sonra bir işlem gireceğiz. Sonra bir sayı daha gireceğiz. Sonra eşite basınca şeklinde giriş yapılacak ve mesela kırk beş diyeceğiz, artı diyeceğiz, altmış yedi diyeceğiz, eşit diyeceğiz. O bize yüz on ikiyi hesaplayıp koyacak oraya. Bu şekilde mini bir hesap makinesi gibi yapacağım. Burada e, tabii ki karakter girişlerini falan engellememiz lazım. Bu tip işlerle beraber böyle bir proje yapacağız basitçe. Putchar ve getchar kullanacağım. Putch ve getch metotlarını, functionlarını kullanacağım. Önce böyle bir sayı giriniz diye bir mesaj verdim. Altına örnek verdim. Şimdi yapmaya başlayalım. Şimdi iki tane sayımız olacak. Int sayı bir virgül sayı iki. Bunlara da başlangıç değeri olarak sıfır verelim. Bir tane de işlem diye bir char variable tanımladım. Bu da artı eksiği alacak olan variable'ım. Şimdi bir döngüyü gireceğim. Bu döngünün içerisinde kullanıcıdan rakam alacağım. Kullanıcıdan rakamları ve girmesini isteyeceğim. Her bir satırını anlatarak gideceğim. While ne, ne kadar ne, ne, ne kadar rakam girmesini isteyeceğim? Artı, eksi, çarpı, bölüye basana kadar. Ve okuyacağım girdiğim değeri de, bana girdiği değeri de işlem olarak alacağım. İşlem variable'ını alacağım. Ne gibi? C H eşittir get, get C H. Şimdi bir karakter aldım. Karşıdan bir karakter aldım. Bu aldığım karakter eğer sayı değilse bana yaramıyor. Sayıysa bana yarıyor. If C H büyük eşit sıfır, tabii char olarak sıfır. Geçen ders bahsetmiştim. Eğer bunun yerine şöyle de diyebilirdik. sekiz, sıfırın kodu yani. Veya doğrudan sıfırımızı da bu şekilde tırnak içerisinde yazarız. Bundan sıfır ve C H küçük eşit dokuz. Bunun yerine de elli yedi yazabiliriz tırnağı kaldırarak. Aynı şey. İse açtım parantez. Burada dedim ki put C H. Şimdi put C H ne yapıyor? Put C H bizim bu char'ımızı, C H char'ımızı ekrana yazmasını sağlıyor. Şimdi get char'la ekrana okuduğumuzda ekranadan klavyeyi bastığımızda sadece onu alıyor. Onu oraya yazmıyor. Yani scanf'te bir sayı giriyorduk. O girdiğimiz sayıyı ekranda görüyorduk. Bu getchar'da, getch'de ekranda o girdiğimiz sayıyı görmüyoruz. Yani hiçbir şey görmüyoruz ekranda. Sadece ekrandan klavyeden bir şey girmiş oluyoruz, o kadar. Bir tuşa basıyoruz, o tuşu algılıyor. Şimdi o tuşu aldı yani C H getchar, biz bir A tuşuna bastık, A tuşunu aldı. Dedik ki bu A tuşu şunların arasında mı? Hayır, hayır, tabii işlem yapma, gel buraya.
Evetse eğer bu gelen sıfır ile dokuz arasındaysa, mesela üçe basıldıysa o üçü ekranda göster. Yani üçü göster, diğerini gösterme. Şimdi run ederken bu kısmı tekrar izah ederim. Sonra buradan geldi. Nereye kadar gelecek? Bir artı eksi işlemi başlayana, basılana kadar. Yani C H artı olmadığı sürece. C H artı olmayacak ve eksi olmayacak. Burayı kopyalayayım. C H eksi olmayacak. Başka? C H bölü olmayacak. Başka? C H çarpı olmayacak. Yani bunlar olmadığı sürece okumaya devam et. Veriyi okumaya devam et. Şimdi bakın. Şurayı, şu kısmını bir run edelim. Bu kısmı bir gösterip izah edeyim size. Daha sonra devam ederiz. C H'yi tanımlamamışız arkadaşlar önce. Char C H. Tanımlamadığımız bir şeyi burada e, kontrol etmeye kalkıyoruz. Dolayısıyla o da bize hata veriyor. Başka burada ne hata yapmışız bakalım, yine aynı. Şurada kopyalamadan bir tane and işareti kalmış fazladan. Yani do gelişmiş I D E'lerde bu hataların altında doğrudan kırmızı yazar arkadaşlar. Siz run etmeden onu görürsünüz. Mesela C-Line I D E'sini kullansak o paralı I D E'yi. Onları gösterir. Mesela Java'da IntelliJ kullanıyoruz. Bunları gösteriyor veya Android'de program yazarken o da IntelliJ'den geliştirilmiş bir I D E. E bu hatalarımızı bize doğrudan gösterir. O yüzden onlara alışkınlığımdan dolayı ben bu tip işlerde biraz fazlaca hata yapıyorum. Ama güzel oluyor. Hataların nasıl düzeltildiğini, nereye bakılacağını da görüyorsunuz. Tek tek bakıyoruz. Özellikle kopyalayarak işlem yapıyorsanız benim yaptığım gibi e, ve çok dikkatli biri değilseniz bu tip hatalarınız çok fazla olur. O yüzden kopyaladığınız şeylere dikkat edin. E, kopyalarken çünkü bir şey kalıyor hep. En çok hata yaptığım yerlerden bir tanesi o benim kod yazarken. Ama önemli değil. Yani hata yapın, düzeltin. Önemli değil yani. İstediğiniz kadar da hata yapma özgürlüğünüz var kod yazarken. Evet, run edelim. Nasıl hatamızı bize gösteriyor. Run edelim. Bunu bir bakalım bu haline. Şimdi bakın. Ekranda kod şurada. Şuraya dikkat edin. Char tanımladık. Geldi şurada bekliyor işte şurada. Get char. Benden char istiyor. Şimdi bakın ben A harfine basıyorum. A harfine bastım, hiçbir şey olmadı bakın. Çünkü C H eşit get char. on altıncı satırdan o A'yı aldı. C H A. Sonra geldi bu dedi sıfır ile dokuz arasında bir şey mi? Hayır. Hayır olduğu için if'ten çıktı, while'a geldi. Tekrar yukarıda. Oradan on altıncı satır on beşe çıktı yani. Tekrar on altıya indi. Şimdi tekrar bekliyor benden. Tekrar basıyorum. Bakın A, B, C basıyorum. Hiçbir şey yok. Hiçbir hareket yok.
Özellikle hızlı basıyorum ki klavye sesi size gelsin diye. Şimdi rakam gireyim. Mesela beş gireyim. beşe basınca beş C H on altıncı satırda C H'yi beş olarak aldığı zaman C H sıfırdan büyük ve dokuzdan küçük mü sorusu evet olacak. Evet olunca altta put C H var. Yani o beşi al, ekrana put et. Koy oraya. Bastım beşe, bakın ekrana onu koydu. Şu ana kadar yaptığımız bu. Daha sonra bakın dokuza bastım, sekize bastım. Ne koysam alıyor. Harflere basınca almıyor. Peki artıya basınca ne olacak? Artıya basınca altta bu if'in içine girmeyecek. Artıya basınca if'in içine girmeyecek. Çıkacak, while'e gelecek. While'da diyor ki C H artıdan farklı olduğu sürece. E artıdan farklı değil. Artıdan farklı değil. O zaman bu şart sağlanmayacak. Şart sağlanmadığı zaman, çünkü V, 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 V dört şarttan bir tanesi sağlanmadığı zaman while'dan çıkacak. Ve program bitmiş olacak şu an için. Basalım artıya veya bölüye basalım. Bakın bölüye bastım ve programdan çıktı. Şimdi devam edelim yapmaya. Bu while'dan çıktık. Geldik aşağıya. Şöyle bir boşluk koyalım. Put C H. Bir tane boşluk koyayım hemen yanına. Sonra bir tane işlemi koyayım. Put C H. C H'yi. Artı veya eksi neyse ona bastı ya, onu koyalım. Sonra benim yapacağım işlemi de öğreneyim. Şurada yazayım. İşlem eşittir C H. Bu C H'yi kendim işlem olarak aldım, sakladım şimdi. Bu işlemin içerisinde ne var? Artı, eksi, çarpı, bölüden bir tanesi var. Yani şuradaki yaptığım iş bu C H, şu boşluğu koydum. C H'yi yaz. Neye basıldıysa onu yazdı artı. Sonra bir boşluk daha koy. O da şu boşluk. Koydu. İşlemi de o artıyı da sakladım. Artı eksi her neyse bölü. Burada sakladım. Şimdi ne yapacağım? Şimdi ikinci sayıyı okuyacağım. Birinci sayı yukarıda okunuyor. Bitti mi birinci sayının okunma işlemi? Bitmedi arkadaşlar. Bitmedi. Geleceğim oraya. Şimdi burada devam ediyorum. Bir while daha yapacağım. İkinci while. Yukarıdakinin aynısını aslında yapıyorum. While. Bu defa eşite basılmasını bekleyeceğim. Eşite basılana kadar orada duracak. E doğrudan eşite basılırsa sayı girmeden o zaman sıfır olmuş olacak sayı. iki sıfır yukarıda yani. Henüz daha sayıyı hesaplamadım yalnız burada. Dikkat edin. Onu hesaplayacağım. Burada diyorum ki C H farklı olduğu sürece eşitten. Eşitte, eşite basılmadığı sürece devam et. Eşite basılana kadar devam edecek. Açtım parantez. Yukarıdaki if'in aynısını aldım. Şu. Yani yazdık ekrana neyse. Tamam mı? Aldık. Yazdık. Yine aynı. Birebir aynı burası. Oranın aynısı. Ha, buradan çıktıktan sonra da şu eşiti de yazdıralım arkadaşlar. Put C H tırnak içerisinde boşluk koysun bir tane.
Sonra bir tane daha. Ondan sonra gelsin eşiti yazsın şuraya. Sonra bir boşluk daha koysun. Ondan sonra da sayılar yazdıracağız. Toplamı yazdıracağız altına veya çarpımı yazdıracağız veya bölümü yazdıracağız. Şimdi şuraya kadar olan kısmını bir run edelim. Şimdi kodumuz şu anda on altıncı satırda arkadaşlar. on altıncı satırda. Bastım sekize. sekize yazdı oraya. on altıncı satırda yazınca alınca o rakamı altı indi on yedinci satıra. on yedinci satırda bunun sıfır ile dokuz arasında olduğunu gördü ve on sekizinci satırdaki put C H çalıştı. İndi while'a tekrar çıktı yukarıya. Bu sefer P harfine basıyorum. Bastım. on yedinci satıra indi. Bu P bunların arasında mı? Hayır, arasında değil. O zaman hiçbir işlem yapmadı. Tekrar yukarıya çıktı. Sonra tuttum artıya bastım. Artıya basınca while çevriminden çıktı. Yani on beş yirmi bir satır arasındaki while çevrimi bitti. yirmi ikinci satıra geldi. Put C H ile bir boşluk koydu. Altında put C H ile ben artıya basmıştım. O artıyı koydu. Bastığım şeyi koydu. Onun altına geldi. Put C H ile bir boşluk daha koydu. Sonra geldi bu artıyı işlem variable'ında, işlem char variable'ında sakladı. Sonra yirmi yedinci satırdaki while'e geldi. Dedi ki bu C H eşit değilse devam et. Eşit olmadığı sürece devam et. Altına indi. Şimdi kodumuz geldi altına. Ha, burada şeyi unutmuşum arkadaşlar. Hemen kesiyorum bunu. Şurada e, C'yi okutmam gerekiyordu. Sonsuz loop'a girer çünkü. Girmiş hatta farkında değiliz. Şimdi şunu da buraya aldıktan sonra çalış, tekrar çalıştırıp aynı şeye devam edelim. Evet, şimdi diyelim kırk beş dedim. Eksi dedim. Eksi yazdı oraya. Az önce anlattıklarımı düşünün. Şimdi geldik yirmi yedinci satıra. yirmi yedinci satırı kontrol etti. yirmi sekize indi. Şimdi yirmi sekizinci satırda benden get C ile char bekliyor. L'ye bastım, K'ya bastım, J'ye bastım, H'ye bastım. Bakın yazmıyor. dokuza bastım, sekize bastım, aldı. doksan sekiz. doksan sekiz olunca ne olacak? İşte kırk beş, sekiz daha elli, eksi elli üç. Şimdi benden ne bekliyor? Harfe basarsam girmiyor bakın. Rakama basarsam girer. Enter'a basarsam bakın bastım hiçbir şey yok. Eşite basmamı bekliyor. Eşit olmadığı sürece, çünkü dönüp duruyor. yirmi yedi otuz iki satır arasındaki, bakın yirmi yedinci satırda while başlıyor. otuz ikinci satırda while'ın parantezi kapanıyor. yirmi yedi otuz iki arasında, şurayı da biraz alt indireyim. Şimdi için yirmi yedi otuz ikinci satır arasında while dönüyor. Ben eşite basınca, eşite bastığım anda bir boşluk koyacak gelip şuraya. Buradan çıkacak eşite bastığım anda. While bitecek. Gelecek buraya bir boşluk koyacak. Sonra bunu koyacak eşiti. Sonra bir boşluk daha koyacak. Koysun bakalım. Bakın eşiti ve boşluğu koydu ve programdan çıktı. Şimdi buraya kadar tamam mı arkadaşlar? Buraya kadar aslında yazma formatını ayarladık. Yani sayı giriş formatını ayarladık. Ancak sayı biri ve sayı ikiyi almadık. Şimdi o sayı bir ve sayı ikiyi almaya çalışalım.
Şimdi şuraya geldim bakın. Sayı okundu. Sayı okununca ne yapmam lazım? Sayı variable'ım benim diyelim ki bir olsun. Veya beş. Sayı bir eşittir beş. Açıklama yapıyorum şu anda. Kod yazmıyorum. Sayı birde beş var. O zaman ben yeni bir sayıya girdim. ikiye girdim. Ben iki girince bu elli iki olmalı. Ya beşti, yanına iki yazdım. beşin yanına iki yazınca elli iki olmalı. O zaman ne yapmam lazım benim? Mevcut sayıyı onla çarpıp üzerine ikiye eklemem lazım. Yani sayı bir eşittir sayı bir çarpı on artı C H demem lazım. C H de C H de T'ye çevirmem lazım bunu. Ee, C H deyince oraya mesela sıfır ise kırk sekiz diye alacak onu. Sayıyı kırk sekiz arttıracak. Dolayısıyla onun ASCII kodunu değil gerçek değerini almam lazım. E, ASCII kodu kırk sekiz olduğuna göre ben C H'den kırk sekizi çıkartırsam C H kırk sekiz orada sayısal olarak. kırk sekizden kırk sekiz çıkarsam sıfır kalır. Yani sıfırı bulmuş olurum. Eğer ben dokuza bastıysam C H elli yedidir. elli yediden kırk sekizi çıkarırsam dokuz elde ederim. O zaman bundan kırk sekizi çıkartıyorum. Yani sıfırın ASCII kodunu çıkartıyorum. Siz tırnak içerisinde boşluk sıfır deseniz de muhtemelen çalışır o. Sıfırın ASCII kodunu çıkartıyorum ben orada. Aha, bu arada kod yazarken bu sabitleri mesela sıfırın ASCII kodu diye bir parametre yapın. kırk sekiz deyin, onu oraya yazın arkadaşlar. Bu çok daha doğrudur kod için. Şöyle int sıfırın ASCII kodu eşit kırk sekiz. Bu size angarya gibi gelebilir ama kodlamada bu tip işleri yapın. Bunlar kodun anlaşılırlığı açısından çok önemlidir. Bu tip işlemlerden kaçınmayın. Yani buna sabit de tanımlayabilirsiniz. Ben sabit tanımlamadan yaptım. Daha önce sabitin nasıl tanımlandığını anlattım diye hatırlıyorum. Ee, trigonometrik fonksiyonları anlatırken anlattım sanırım pi sayısında falan. Sıfırın ASCII kodunu yazdık, çıkarttık buraya. Şimdi ne oldu bu işlemin sonunda? Sayı arkadaşlar, sayıyı elde ettik. Yani şu işlemin sonunda artık sarı var, sayı variable'ı elimde. Şimdi şunun aynısını kopyaladım. Şurada bunun aynısını sayı iki için yapacağım. Şimdi şu kodu şurada aklınızda tutun. Şimdi run ettiğimde benim burada run edeceğim. Run ettiğimdeki işlemi e, takip etmeniz için şu işlemi bir anlatacağım size, şu kısmı. Şimdi buraya geldik arkadaşlar. Şuradan bizden bir karakter bekliyor. Şuradan karakter bekliyor. Karaktere bastım beş. Şimdi if sıfır ile dokuz arasındaysa on sekizinci satıra bakıyoruz. Bu arada mı? Evet. Bu arada olduğu için put C H dedi. Bakın beşi oraya yazdı. Altın indi. Sayı bir eşittir sayı bir çarpı on. Sayı bir kaçtı yukarıda? sıfır. sıfır çarpı on sıfır.
C H eksi sıfırın ASCII kodu kaç? C H kaç? İşte e, beşin ASCII kodu elli üç. elli üçten kırk sekizi çıkarttı beş olarak. Sayı bir şu anda beş oldu. Sayı bir de beşi tutuyor. Buradan çıktı tekrar on altıncı satıra. While bitti ve yukarı çıktı. Yukarı çıktı, tekrar benden sayı bekliyor. Şu anda kod on yedinci satırda. Ben buraya dedim ki üç. üçü gitti oraya yazdı. Neden yazdı? Çünkü on sekizinci satıra indi. on sekizinci satırda sıfır ile dokuz arasında olduğunu gördü. Görünce bunun içerisine girdi if'in ve put c ile geldi buraya yazdı elli üç. Devam etti kod. Satır bir, sayı bir eşittir sayı bir çarpı on. Sayı bir kaçtı arkadaşlar? beş. on ile çarptı elli. Buradan da üç geldi. Etti elli üç. Sayımız elli üç oldu. Çıktı while'a yukarıya ve geldi C'ye. Şu anda benden karakter bekliyor. Artı eksi bir şeye basarsam while'dan çıkacak. Ama bir sayı daha gireyim. Mesela sıfır gireyim. Şimdi sıfır girdim. Get C ile sıfır ile dokuz arasında mı? Arasında. İndi aşağıya sıfır yazdı bakın. Şu on dokuzuncu satır çalıştı. yirminci satıra geldi. yirminci satır elli üçtü sayı. elli üç çarpı on beş yüz otuz. Buna geldi sıfır ekledi. sıfır. Yani beş yüz otuz kaldı. Çıktı buradan. Geldi while'a. Artı eksi bunlardan birine basıldı mı? Hayır. Sıfıra basıldı. on yedinci satırda beni bekliyor. Şimdi burada diyeyim ki ben bölü. Bölüye basınca ne olacak? on sekizinci satır if'te else olacak. Else olacağı için e, içerisine girmeyecek o parantezin. Şu blok parantezin içerisine girmeyecek. Buradan çıkacak. Buraya gelecek. Buraya gelince eksi olduğunu görünce while'dan komple çıkacak ve şu altlara gelecek. Bastım eksiye gelsin oralara. Bakın geldi. yirmi dördüncü satırdaki boşluğu koydu. Put C H'yi koydu. Altındaki put C H'yi koydu. Ya bölü dedik, eksiye basmışım. Olsun, eksi olsun. İşlem eşittir C H. İşlemi de eksi olarak aldı. Altına geldim. C H eşitten farklı olduğu sürece get C H dedim. Bir öncekinin aynısı. Yukarıdakinin aynısını sayı iki için yapacak. Diyelim ki bu sefer de iki yüz otuz, iki yüz yirmi dokuz olsun. Şimdi eşite basmamı bekliyor. otuzuncu satırda. Eşite basması yazmaya devam edersem bu sayıyı yazmaya devam eder. Eşite basarsam buradan çıkacak. Bastım, buradan çıktı. Eşite bastım ve çıktı. Şimdi ne kaldı? O işlemin gerçekleşmesi kaldı arkadaşlar. Tamam. Şimdi o işlemi gerçekleştirelim. Bir tane switch yazalım. Şimdi şu halini bir run edip görelim arkadaşlar. Artı basalım. İşlemin doğru olduğunu görelim. Sonra case'in devamını yazarız. Yukarıdaki işlemi yapalım mesela. kırk beş artı altmış yedi. Enter'a bastım pardon. Enter kabul etmiyor. Enter'ı kabul etmesini istiyorsam onu da göstereyim. Eşite bastım ve toplam eşit yüz on iki olarak verdi bize. Güzel. Toplamımız doğru olarak hesapladı. Sadece oraya fazladan bir toplam yazdı. Onu yazmayacaktık. Biz unuttuk onu. Toplamı şuradan kaldıralım.
Doğrudan gelip buraya yazacaktı. Şimdi geri kalan kısmını da yazalım arkadaşlar. Şuraya break yazalım. Sonra bundan dört tane kopyalayacağım. Daha önce bunu benzerini yapmıştım hatırlarsanız. Orada print değil de altta şeyleri çağırmıştık. Metotları çağırmıştık. E, function'ları çağırmıştık pardon. Metot kelimesini çok kullanıyorum. Çünkü bazı programlama dillerinde e, function'lara metot diyoruz. O yüzden metot function birbirine karışıyor. Metot dediğimde siz function'ı kastettiğimi alın, e, şey yapın arkadaşlar, anlayın. Dolayısıyla dil sürçmeleri oluyor burada. Eskiden de prosedürdü Pascal'da bunun adı. Hatta Pascal'da hem function hem prosedürdü. Çok eski, yani buradan da yaşımız ortaya çıkıyor herhalde. Yani Pascal'da program yazmayı bıraktığımda henüz Java çıkmamıştı. Size öyle söyleyeyim. Ne zaman bıraktığımı anlamak için Java'nın ne zaman çıktığına bir bakın. Burada sayı bir eksi sayı iki diyeceğiz. Burada bölü diyeceğiz. Şurada çarpı diyeceğiz. Şunu arkadaşlar float yapalım. Float yapalım ve nokta ikilikte beş nokta ikilikte yer olsun. Tabii şunu da ya float yazacağız şuraya. Float diyelim ki bu da doğru bir şekilde çalışsın. Şimdi run edelim bakalım kodumuz nasıl olmuş. Evet. Diyelim ki otuz üç bölü on. Ne çıkacak? üç nokta üç çıkmasını bekliyoruz. Yine yanlışlıkla enter'a bastım. Eşit dedim üç nokta üç. Şimdi şurası var ya şurası. Dedim ki eşitten farklı olduğu sürece. Enter'ı da kabul etsin istiyorum. And ve C H farklı Enter. Enter'ın da ASCII kodu on üç arkadaşlar. Burada direkt ASCII kodunu yazdım. Bakın ister, istersem direkt ASCII kodunu yazıyorum. İstersem tırnak içerisinde ne olduğunu yazıyorum. Şurada da istersem eşit yerine şu tırnağı kaldırıp eşitin ASCII kodunu yazabilirdim. Şimdi artık Enter'ı da alacak. Run edelim, Enter'ı da alsın. Bu kez de bir tane çarpma yapalım. on iki çarpı on bir. Ne yapar? yüz yirmi, yüz otuz iki. Enter'a basıyorum. Enter'a basınca bakın eşit yüz otuz iki şeklinde yazdı. Biraz ileri yazdı. İleri yazmasını istemiyorsak şu beşleri kaldıralım. Şimdi ileri yazmaz. Tamamen kendi kontrolümüzde bir boşluk koyduk yazar. O boşluğu da şurada koymuştuk. Ha, şunları burada koymayıp şu üçlüyü hepsini burada koysam olur mu? E, gayet güzel olur. Kaldıralım. Boşu boşuna kod uzamasın. Şuraya geldik. Boşluk eşit boşluk. Boşluk eşit boşluk. Boşluk eşit boşluk. Boşluk eşit boşluk. Kod sayısını azaltmış olduk. Şimdi run edelim. Bu sefer de bir ne yapalım? Ek çıkartma işlemi yapalım. kırk beş veya dört yüz elli üç eksi elli üç. Enter'a basıyorum. Enter'a bastım. Eşit dört yüz şeklinde verdi. Evet, mini bir hesap makinesi yapmış olduk. Tabii ki hani bir integer okuma yazmış olduk aslında. Bunu prosedür olarak alıp kullanabilirsiniz. Ancak iyi bir metot mu ya? İyi bir function olur mu bu? Olmaz. Neden? Çünkü ben burada sayıyı girerken arkadaşlar, burada sayıyı girerken Mesela ondalıklı sayı girmiyor. Mesela backspace çalışmıyor. Oysa burada backspace de koymak lazım. Siz kendiniz bunu bir metod olarak yapacaksanız buraya backspace'i de korsunuz. Backspace'i nasıl korsunuz? Şurada sorarsınız. Bunlardan biri değilse backspace mi? Eğer backspace ise bunu bir geri almanız lazım ki geri almayı göstermedim. Onu oradan tekrar silmeyi göstermedim. İleride yaparız. Onu tekrar geriye alırsınız ve sayıyı da bu defa ona bölersiniz. Tam bölme yaparsınız. Dolayısıyla son basamak otomatik olarak gider. Bu şekilde bir metot yazarsınız. E, function yazarsınız. İleride vakit kalırsa e, unutmazsam onları da yaparız. Peki arkadaşlar, bu mini projemizi burada tamamlamış olduk. E, daha sonraki projelerde ve derslerde görüşmek üzere. Sizlere iyi günler diliyorum.